Eğer endişeliyseniz gelecekte yaşıyorsunuzdur. Eğer huzur içerisindeyseniz şu anda yaşıyorsunuz. Kardeşim, sen düşünceden ibaretsin. Geriye kalan et ve kemiksin. Gül düşünürsün, gülistan olursun. Diken düşünürsün, dikenlik olursun. Gözyaşının bile görevi varmış. Ardından gelecek gülümseme için temizlik yaparmış. Ben sıkıntımı, keder ve hüznümü sadece Allah'a arz ediyorum. Mutluluk, huzur, zenginlik, bereket, ferahlık, sevinç, iyilik, güzellik, hayır, selamet, dua ve selam ile.